Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinin muhteşem paylaşımlarını sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.